Buğday tanesi, bir tanesi, milyonların sesi, milyonların hikayesi.
Buğday Tanesi filminin kahramanı Serkan Bayram, öğrencilerle buluştu.
Çok zor kalbin attıkça her acıya dayanırdım da, bana inan bu bambaşka.
Öğrencilerle söyleşi yapan Bayram, filmin engellilere umut olduğunu belirtti.
Neticede hepimiz aynı kaderi yapacağız. Hepimiz aynı gemideyiz. Birbirimize sahip çıkacağız.
İstanbul Milletvekili Serkan Bayram, Nişantaşı Üniversitesi sinema bölümü öğrencileri ile bir araya geldi. Filmin başrol oyuncusu sanatçı Kutsi ile birlikte öğrencilerle buluşan Bayram, filminin hikayesi hakkında bilgiler verdi. Öğrencilerle söyleşi yapan Serkan Bayram, Buğday Tanesi'nin engelliler için bir umuda yolculuk filmi olduğunu söyledi.
Ellerimle tutamadığımı kalbimde tuttum, gönlümde tuttum ve hiçbir zaman bırakmadım. Yani bu da bir vurgudur. Yani insanların eksikliği olabilir ama gönülde tutulan hiçbir zaman bırakılmaz. Yine mottomuz buğday tanesi, bir tanesi, milyonların sesi, milyonların hikayesi. Yani milyon, on milyonun sesi, on milyon hikayesi, ailesiyle beraber kırk milyon ve toplumumuzla beraber seksen milyon. Ve nedir? bir milyar dünya nüfusu engelli, sekiz milyar dünya nüfusu. Sonuçta herkes etkileniyor. Sokakta engelin olmasa yakında görünce sen de etkileniyorsun. Topluma bir değerdir. Ben bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bayram, söyleşinin sonunda öğrencilerin sorularını da yanıtladı.
Neler yaşayabileceğini tahmin ettiniz?
Biz bugün Nişantaşı Üniversitesi'nde genç kardeşlerimize bir araya geldik. Hakikaten çok güzel bir program oldu. Mustafa Karadeniz hocamız iyi bir yönetmen ve tek engelli yönetmendir. Öyle bir özelliği vardır. Bize de çok katkısı oldu bu süreçte. O burada da ders veriyor. E, filmi izleyen ve izleyecek arkadaşlarla bir araya gelir misiniz dedi. Ben de hay hay dedim. İnşallah e, gerekli toplantımızı, söyleşimizi yaptık. E, tabii geçtiğimiz cumada Kıbrıs'taydık. Çok güzel bir program oldu. Bu cumada ayın on üçünde e, İsviçre'de olacağız. yirmisinde Hollanda'da olacağız. Daha sonra da Paris ve Almanya programlarımız var ki dünyadan çok büyük bir ilgi var. yetmişe yakın üniversite ve liselerimizden de talep var. Şu an onları sıralamaya koyduk. İllerde de gösterimlerimiz devam ediyor. Film çok büyük bir hızla Türkiye'de ilerliyor. Yine bir projemiz var. bir milyon öğrencimize Türkiye'de izletecek bir çalışmayı da hayata geçireceğiz. Yine Mayıs'tan itibaren de en büyük dijital platformda film yer alacak ve insanlarımıza buluşacak ve bütün dünyaya hitap edeceğiz. Bunlar güzel şeyler. Umuda Yolculuk filmi.
E, hem engelli kardeşlerimiz kendilerinden filmde yer buluyor, hem aileleri hem de engelli olmayanlar. Bu tip eserlerin de çoğalması lazım Türkiye'de. E, ve herkes de katkı sunuyor. Allah razı olsun basınımıza, sizlere çok teşekkür ediyorum. Bence Türkiye'de büyük ödülleri kazandıracağız. Yani bu film dünyada büyük ödüller getirecek ki taleplerde, davetlerde gelmeye başladı. Haziran'da Frankfurt'ta ödülümüzü alacağız. Diğer yerlerden de ödül davetiyeleri geliyor. Güzel şeyler olacak. Türkiye adına, milletim adına gururluyuz, mutluyuz. Bu film, belki ben bir siyasetçiyim ama siyaset üstü bir film. Türk siyaset ve sinema tarihinde bir ilk, dünyada da bir ilk film.
Kutsi Bey, Serkan Bayram'ı oynamak nasıl bir duygu?
Ee, <laughs> yaşa- yaşanması gereken bir duygu. <laughs> Serkan Vekilim. <laughs> Dünya tatlısı bir insan gerçekten. Hani yüreğinin e, büyüklüğü, güzelliği yani benim için kolay değildi. Kendisinden çok büyük destek, destek aldım. Doğan Ümit Karaca ve Volkan Kapkın hocalarımdan da çok büyük destek aldım. Ve o o, e, o koşuşturmanın, o emeğin karşılığını seyircilerimizden e, geri dönüşte de çok e, iyi bir destek aldı, güzel dönüşler aldı ve engelli kardeşlerimize. Bu e, filme, e, bu film doğrultusunda engelli kardeşlerimize bir nebze dokunabildiysek, onlara bir, bir nebze omuz verebildiysek, e, Serkan Bayram Vekilim başta olmakla birlikte biz bütün ekip öyle yapabildiysek bizim için büyük mutluluk verici bir olay.
Vekilim dokunabildik mi? Engelli vatandaşlarımıza.
Evet. Çok büyük olumlu tepki var. Akın akın. İnsanlar umuda yolculuğa çıktı ve güven endeksleri arttı. Ben de olabilirim, ben de yapabilirim. Amacımız da buydu zaten. Umut.
Evet. Evet.
Bizim için değerli olan oydu zaten. Yani önemli olan oydu.